Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz karanlık gözüküyorum. Niye böyle oldu? Neyse. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bugün bir şey yok. Öylesine bir video. Hmm, en sonuncu videomda size bir şeyler anlatacağım demiştim. Ee, büyük bir ihtimal bir sürpriz var. Arkadaşıma bir tane bir sürpriz yapacağım. Kim olduğunu söylemeyeceğim çünkü arkadaşlarım beni izlediği için söylemeyeceğim. <laughs> Yani kim olduğunu söylemeyeceğim. Kesin yani o sınıfta falan beni böyle boğacaklar. Kim o? Kim o diye böyle şey yapacaklar, böyle birlikte bana baskı yapacaklar. Kesin biliyorum. Biliyorum sizi. Neyse işte yani bir olay yok. Az sonra falan yani o videoyu atabilirim. Ee, o mevzu çıktı videosunu atabilirim devamını. Ee, anlatım anlatıp anlatıp. Neyse. Bu video bu kadardı. Sürpriz bir şey olduğu için size söylemedim. Yani arkadaşlarıma e, yapacaktım. E, onun doğum günü için. Ki niye söyledim ki şimdi? Neyse. Sizi çok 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 seviyorum. Kocaman öpüyorum. Videoyu beğenmeyi, yani like atmayı ve kanalıma abone değil, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.